Başarılı insanların 5 alışkanlığı. Erken kalkmak. Başarılı insanların çoğu güne erken başlar. Sabah saatleri zihnin en dinç olduğu ve odaklanmanın en kolay olduğu zamanlardır. Güne erken başlamak daha fazla zamanı verimli kullanmanı sağlar. 2. Sürekli öğrenmek. Kendini geliştirmek için sürekli yeni şeyler öğrenmek gerekir. Kitap okumak, yeni beceriler edinmek ve farklı alanlara ilgi göstermek başarıyı artırır. Warren Buffett ve Elon Musk gibi liderler her gün saatlerce okuyor. 3. Hedef belirlemek. Başarılı insanlar kısa ve uzun vadeli hedefler belirler. Hedefler sana yön verir ve motivasyon sağlar. Ne istediğini bilmeden yola çıkarsan varacağın yer belli olmaz. 4. Disiplinli çalışmak. Başarı yalnızca hayal kurmakla gelmez. Düzenli, planlı ve istikrarlı çalışmak başarılı insanların en büyük sırrıdır. Disiplin zorluklara rağmen ilerlemeye devam etmektir. 5. Sağlığa ve zihinsel güce önem vermek. Başarı sadece iş hayatıyla ilgili değildir. Zihinsel ve fiziksel sağlık uzun vadeli başarı için kritik öneme sahiptir. Spor yapmak, meditasyon, sağlıklı beslenmek ve iyi uyumak başarıyı destekler. Unutma. Başarı bir gecede gelmez. Küçük ama istikrarlı adımlarla alışkanlıklarını değiştirerek sen de başarılı olabilirsin.